Ya daha hala zaman çıkartılmak için, Kual için zaman çıkartmak için uğraşılır ama
Yani yarış set, e, şey normal e, IMSA
Tabii.
That's the end of the session.
setup'ından çıkıp bu aracın mekaniğini unutup direkt buna geçiyoruz.
P five.
Hani zaten hemen alışmıyor yani insan da tak diye.
Key- Casey'nin son beş turdaki en son yarışındaki ortalama turu bizden bayağı hızlı. Yani son beş turu da bir saniyenin üzeri- bir, sa- bir saniye falan hızlı yani.
otuz beş dokuz atmış adam.
Ya o adam
Ya dış cepte olmayı hiç sevmiyorum ya ben.
o e-sporcu Serhat. Onlar sabah bir, bir bak şey yapıyorlar, oturuyorlar geceye kadar.
E zaten baktığınız zaman e, Frank Smith de mesela dört nokta altı kaymış.
F birin e-sporcusu gibi.
O adam da hızlı belli yani.
Onlar e-sporcu seviyesinde.
Biz üçümüz yan yanayız.
Özellikle Casey.
İyi bari. Birbirimize çarpsak ne komik olur ya.
Brian Peters da üç nokta yedi kaymış. Aman abi ağzımızı ayrı açalım.
Arkamızda da şey varmış. Mehmet Ali Bolat varmış.
Evet.
Üçümüz de birbirimize çarpıp spin atmamız yok mu?
Yok, yok.
<laughs>
Asla.
Olur olur. O hep ö- onu, ya onun bir tane daha var. Hatta Dave'le beraber yarışıyor Okan bunlar biliyorsun değil mi? Neydi?
Dave Cam'le mi?
Dave diyorum. Yok Dave Cam diyorum ben. Neydi o?
Owen.
Owen'lar. Owen'la birlikte. Owen geçemiyor bunu. Öyle söyleyeyim.
Owen'dan hızlı.
Evet, Owen'dan hızlı yani. Genel, genelde önünde bitiriyor Owen'la beraber yarıştığında.
Vay vay vay. Ki Owen'a ben mesela çok hızlı derim yani. De iyiymiş, iyiymiş.
P five, twenty minutes.
Yani ben de o kadar oynasam yüksek ihtimal o kadar hızlı olurum yani.
Follow car number zero four in the left column.
Günde herhalde sekiz on saat oynuyorlar.
Evet. Başlıyor.
Sizin adam kalkmadı.
Ali abi dış tarafta mı?
Teşekkürler Serhat.
Aynen. E, biz ikimiz dış taraftayız.
Bu sarı sarı araba sen misin Okan?
Hayır ben sağındayım abi bak. Şey ben dış cepteyim.
Evet evet o. Okan'ın araba. Sarı, kırmızı, siyah olan.
Ha sarı. Sarı siyah tamam.
He, arkam benim sarı kırmızı siyah mı? Okey. Bilmiyorum arkamın ne olduğunu.
Bende sarı gözüküyor.
Yani sarı mı? Ya sarı ama şey sarıyla kırmızı karışık böyle işte.
Hiç kırmızı gözükmüyor.
En... Allah Allah.
Sarı siyah gözüküyor. Sende kırmızı gözüküyor.
Siyah da var. Belki gölgelendirmeden mi sen öyle görüyorsun acaba?
Oyun evet öyle de olur.
Olabilir.
Neyse konsantrasyon
Başarılar.
Evet. Susalım artık.
Okay, Hakon, be ready. Watch for the lights.
başladı.
Green, green, green. That's twenty minutes to go.
Arkamda Pe- Pereira yine hata yaptı. Neyse. Yine hala arkamda.
Chris. Eyvah, bu Chris şey değil mi? Şu sizin söylediğiniz.
Evet.
Ee,
Starts okay. Now find your groove.
O o.
Allah o evet o. O. Ondan uzaklaşın.
Yanındaki ne yaptı öyle okey.
Adam nereye uçtu ya? Eyvah.
<laughs>
Car right.
Geç abi geç şuradan.
Geçmeyeceğim Okan.
Clear right.
Hemen yapış arkasına.
Çok iyi kurtardım.
Chris çünkü yapıştı.
İnanılmaz kurtardım.
Sen uçuyordun ya.
İş çizgide kaldım ya, ona vurmayayım diye çok sağa dönünce. Chris'ten uzayabiliriz ya.
Ya bus stop'tan sonra belli olur o iş.
Hakan abi kaya kaya döndüm.
<laughs> Mecbur öyle dönmem lazımdı.
Ben, ben de şu an Chris arası bir saniye.
Ali abiyle de sıfır altı sanırım. Ya da sıfır yedi.
Gruptan kopmayalım. Chris
Önümdeki kopabilir ya.
Öndeki iki çok hızlı.
Four, four.
Chris de tabii kopamıyor ister istemez.
ona bakma Serhat. O gider o. Ya o bizim yarıştığımız grubun dışında bir adam. O iki saniye, üç saniye, dört saniye o farkı koyacak.
Birinci değil mi?
Hı hı. Ya o, o birinci zaten. Ona hiç.
O bizim zaten ligimizde değil yani, adam e-sporcu.
Aynen.
Nasıl biz Mehmet Ali'den kopuyorsak o da bizden kopuyor. Öyle düşünmek lazım.
Chris'te bak sıfır dokuza çıktı bak farkınız.
Ya
Peki ben bu
Yani
onu ben
adama geçecek kadar bu adama
evet, bir saniye oldu bak Chris'le arandaki fark.
bu tempoyu
geçecek kadar yaklaşırsam geçeyim mi?
Chris slow down aldı.
Leader has just done a one thirty-four point seven zero.
Abi onu geçersen güzel olabilir.
The guy ahead has just done a one thirty-five point zero six.
Allah.
Hakan
Yapacak bir şey yok. Araba dönmedi. Yapacak bir şey yok.
Chris'e dikkat et.
Uf. Kurtardım. Önemli değil. Yetişirim.
Arabanın lastikleri çok hızlı fark ediyor. Yani çok çabuk düşüyor ya.
Evet yani bir turda bu kadar düştü hiç beklemiyordum.
Ön lastik kilitledin galiba sen.
Arka.
Öyle mi?
Evet.
Arkayı nasıl kilitledin ya?
Arka e, yani şey üç yüz yirmi ile orada fren yapınca ilk önü kilitledim, sonra arkayı kilitledim. Kurtardım yine bir türlü. Tamam, sıkıntı yok. Ben bir türlü yetişmeye çalışıyorum. En azından Chris'i geçerim, o bana yeter.
En azından Chris'i oyala.
Ya Chris bize yetişemez. Bizimle onun pace'i aynı değil şu an.
Ben Chris'ten net hızlıydım ya.
Ala biraz farkı açtıktan sonra ben bunu atak yapayım ya. Yani hata yapmazsam.
P four.
Çünkü arkadakiler yaklaşır.
Yani yakın gidelim.
Aynen. Hata yapmazsam eğer.
Çünkü o hızlı yani. Hani onlar onu geçersek şimdi ya da geçersen arkandan o da atak yapacak yani.
Peşimize takılır zaten tekrar. Aynen. Son turlara kadar falan böyle.
Benim senden kopmamam lazım.
Ya zaten kopmazsın bence ya. dört nokta bir saniyeymiş. Riskli.
That lap was a one thirty-five point five two.
Öndeki hata yaptı.
Okay, Hakon, fifteen minutes left.
Öndeki lastikleri çok zorluyor.
That's fifteen minutes. Come on, keep digging.
Çok hata yapıyor bu adam ya.
Arkayı kaydırıyor galiba, değil mi?
Evet.
Çıkışlarda.
Frenlerken de hataları var.
Stay close.
<clears throat>
See if we can unsettle him.
Da Chris de deli gibi hata yapıyor.
Yani sen yaklaş diye ben çok şey yapmadım. Yakında gitmedim. İyi oldu böyle. Hata yapması iyi oldu en azından.
Bunu geçtikten
İkinci çok
Chris, are you okay that I can overtake, right? I don't wanna crash.
ikinci çok aşırı uzaklaşamıyor.
Thank you.
Bu adam niye yavaşladı bu kadar?
We can push together.
O adamın mesela pace'i çok yüksek. Ya ve çok hızlı ve çok da geç fren ya. Farklı sürüyorlar ya. Yetenekleri farklı yani.
Yok yok, önümdekinin
O yani frenleme
önümdekini ben geçebilirim bu arada.
frenleme bu işin anahtarı ya.
Bana çok uzak kalma abi.
Siz kapışırken size yaklaşırsam on numara.
Biraz geç frenle zorluyorum şu an Hakan.
Ben bunu start finish'te geçeceğim ve öndekiler de yaklaştık enteresan şekilde.
Sanırım evet, ikinci hata yaptı muhtemelen Frank. O dünkü Frank mı acaba? Herhalde o.
Limit değil mi işte o?
Evet, Smith tekrar draft almaya
Evet, o o.
O şey değil mi Hakan abi?
başladı ya.
Bizi ikimizi de geçen adam.
O muydu o?
Aynen. Ben öyle hatırlıyorum.
Okay, mate, we really think you should pass this guy.
Bir bus stop hatası daha bir nokta bir oldu.
Eyvah. Neyse, arkadakilerle çok fark yok abi.
Sen sen uza istersen artık.
Ben o zaman e, zorluyorum ön tarafı biraz.
Zorla zorla. Çünkü benim durum belli oldu yani. Biraz bus stopla ilgili sıkıntı yaşıyorum. E tabii ki yani çıkış çıkışı çok iyi ayarlıyor, çok iyi gaz veriyor falan yani. Oralarda da ciddi bir fark çıkıyor ortaya.
Sektör birde en hızlı ikinci pace'e sahipmişim. Gayet iyi.
Kim o?
Ben.
Çok iyi.
Fix setup daha fazla lastik yiyor.
Kesinlikle. O yüzden frenleme çok önemli ya. Yani bunu bir ara geç fren denedim işte. Olmadı yani.
Diğer setup daha fazla yiyor değil mi abi?
Hayır hayır. Bu setup.
Bu bu.
Bu mu yiyor?
Hı hı, kesinlikle bu.
Bu setup acayip lastik tüketiyor.
Önden draft alıyor, yaklaşamıyorum da.
All right, Hakan, stay close. Wait for him to make a mistake.
Chris hata yapıyor galiba Hakan sürekli.
Ha, o geçti. Ben onu geçeli çok oldu. Arkadakiyle kapışıyor zaten.
<laughs>
Mehmet de Ça- Mehmet geçti ona ama onlar herhalde temas yaptılar. İkisi de konuştu çünkü.
Yok, o hata yaptı. Yani onlar yer değiştirdi az önce.
Hmm.
Chris e, şey çok kötü kullanıyor arabayı.
Hata yaptım ya. Lastik çok enteresan. Bir önceki tur attığım gibi dönmüyor hiç.
Ten minutes to go.
Ya her tur sanki böyle lastikten ciddi bir parçayı bırakıyormuş
That's ten minutes left. Half distance.
Er-
Fuel looks good.
gibisin.
eriyor gibi böyle <laughs> her tur lastik.
Gap to Peters in front is now nought point eight.
Orası kesin canım, yoksa ben orada o aracı yani durduramadım yani. Normalde durması gereken yerde durmadı.
Şu an kopmamak için nasıl zorluyorum biliyor musun? Şu hata yaptım.
Bas stop bela bela.
Büyük ihtimal iki tur sonra bas topu dönememeye başlayacağım.
Yani yirmi altı derecede problem var. Eğer pist böyle yirmi derecelerde falan olsa bu kadar zorlanmayız. Bu setup çok güzel oluyor o zaman. Ama pist ısındığı zaman setup patlıyor.
Yani geçen geçen sezon bas topu dördüncü vites tam gazla dönüyordum ya ikinci şeyden sonra.
Pay attention to track limits. Please, Hakon.
Un- Unutamıyorum yani onu.
<laughs> Hayır, frenleme noktası değişiyor.
Tabii.
Şu an koptu. İkinci hata yapmasaydı. Üçüncüyü geçerdim de.
Bence hala ikinciyi bile yetişebilme şansım var abi. Yani biliyorsun son üç dakika dört dakika herkesin çok minik bir hatasına bakıyor yani. Zaten lastikler bitti benim yani yüzde yüz eminim.
Şimdi onlar çok yaklaştı birbirine. Oradan bir olay çıkabilir.
İkinci bayağı hata yapıyor.
Ben de çıkış hataları yaptım ya. Yani gazı çok iyi ezerek çıkmamız lazım. Başka türlü olmuyor yani.
I was on the curb, so I didn't have a lot more room than that.
Evet evet.
Aynen öyle abi. Bir hata yapsalar
Viraj
Adam birleşmiş.
draftındayım.
girişinde kafadan açılıyor. Çıkışta da arkayı atıyor aracın şu an bende.
The gap to Peters ahead is now one point two seconds.
Hadi ya şu iki ile üç birbirine girse eğlence çıksa.
<laughs> Ben de vallahi bir yetişsem çok güzel olacak. Da çok zor yetişmek artık.
Track limits, watch those lines.
Adam.
Pace'in aynı olduğu birisine yetişmek çok zor.
Bir viraj hata yapsalar draftındayım da yapmıyorlar ki.
Evet hadi geç. Geçmiyor. Bekliyor.
Bekleyecek şeye kadar bekleyecek yani. beş altı dakika daha gidecek arkasında.
Tabii canım ya, adam, adamın
Used half your
Son tur.
yapacağı atak son on beş saniye başlayacak yani. Bus stop'tan sonra.
Hayır, o öndeki de yetiyor.
Senden kaçıyor işte bir arada da bu arada.
Biraz fren dengesini arkaya alayım da zorlayayım.
<laughs> Süperleri.
<laughs>
Aa,
Yok ya, uzaklaşıyorlar. Draft çok güçlü.
The gap to Peters ahead is now one point five.
Bu grupta fastest bende ama işte yakın gitmek lazım.
Chris, go baby go.
<laughs> Herkes Chris diyor.
Go.
baş belası ya. Tam bir baş belası.
Okay, Hakon, five minutes to go, five minutes left. Nice and smooth with that throttle.
Benim kollarım artık yoruldu ya.
Keep it balanced.
yirmi dört saatte ne yapacaksın hafta sonu?
Spordan ama ya benim şu an ağrı. Ön kolum ağrıyor. Bir de zaten biliyorsun ben yani en, en güçlü de kullandığım için force feedback yüz, F F de yüz. Zaten fazlasıyla sert direksiyon.
Go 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 tamam.
<clears throat> yirmi dört saat için onları biraz yumuşat ama. Biraz bence onun ön antrenmanını da yap.
Got ten minutes of fuel remaining.
Bence de.
Çok yorulursun. Yani direksiyondan kalkınca dayak yemiş gibi olursun yani.
Zaten bu arabanın direksiyonu ağır.
Evet ya, L M şey L M D H ne kadar hafif gelmişti bana.
Evet.
Çünkü o aracın önünde de hem traction var.
The gap to Peters in front is now one point eight seconds.
E, o etki ediyor. Önde traction olması ciddi etki ediyor. Bir de elektronik destek bunda çok az.
Birinci, birinci virajın çıkışında ben arkayı hep kaptırıyorum ya.
Allah çime mi?
Hayır. Patinaj.
Hadi bir at, ufak hata yaptılar.
Ha. Ben bana bu puan yetiyor ya. Ben okeyim ya bu puan.
Benim feedback kaçta? Ee, feedback yüzdedir de.
Force kısıktır.
Force'da biraz kısmı olabilir. Ya da bir dakika. Dur yarıştan sonra söyleyeyim ya. Şimdi ne yapıyorum ben?
Bence daha bak.
Şimdi söyle, şimdi söyle.
<laughs> Söylerim.
<laughs> Şimdi söyle, bas topu da hiç dönme.
Hadi biraz draft alıyorum.
Feedback yetmiş üçte. Tamam mı? doksanda da. Force, Force da doksanda. Ben o kendime neden eziyet edeyim ki o kadar?
Eziyet değil ya, tamamen alışkanlık.
Bak ya. Feedback'e bakalım derken Hakan üç saniye yapmış farkı. Fırsatçı.
<laughs> Benzini falan biterse <laughs> fark kapatma diye yaptım.
Serhat sen ondan... Serhat, Serhat size çalışıyor. Benim yayınıma gelmiş, sen mi gönderdin Hakan Serhat'ı?
Yok vallahi bende yayın açık değil ki.
Beni burada oyalarken siz uzuyorsunuz.
<laughs> Hadi hadi son tur bunları belki geçerim.
Okay, Hakon, the next car is Smith's.
Hala burada curcuna var.
Just two minutes left, two minutes to go.
Onları sen bir sonraki virajda fren yapmadan dal onlara. Sen bayağı yaklaştın yalnız.
<laughs> Diyorum ya curcuna var diye.
Aa. Neyse biz izleyeceğiz artık.
Hakan abi geliyor bak, hadi ikincilik geliyor.
Hakan double içeriden.
Affetmem. Şuraya sorunsuz dönebilirsek.
Bas toptan önce atak yap ki şenlensin ortalık.
<laughs> O zaman geçerler.
Birincine bir, bir tanesi bas stop öncesi atak yapınca ikinciyi çok kolay geçebiliyorsun.
Çok yakınlar ha, atak yapacak kadar değil ki.
Evet, doğru söylüyorsun. sıfır birmiş aralarındaki fark. Ben şu an sizin Delta'yı izliyorum. Bıraktım kendiminkini.
Artık öyle bir kese kese çıktım ki.
Okay, Hakan, just cut the track.
Anlatamam <laughs> size.
Ama mümkün olmayacak gibi önden draft alıyor. Birinci de biraz uzakta. Şey ikinci de biraz uzakta.
Yo yo yo, çok yakınlar. Hadi.
Car left.
Hakan içeriden atak yapsaydım. Geçti.
Hold your line.
Vallahi
Geçti vallahi.
Aa!
geçti.
Ana son turda.
Hold your line.
Hakan abi.
Hold your line. Clear left.
Erken atak yapmışsın bir tur.
Hadi be.
Bring it on home. P three.
Neyse dur.
Çok iyi ya.
Yeşil bilerek bir yerde abi bence.
Sen yarış bitti mi zannettin?
Ben bitti zannettim.
Müthiş strateji.
Vallahi bir tane hata nerelere kadar düşürdü ya. Püh Allah kahretmeye.
Hakan biz mi gaza getirdik seni? Ne- Neyse dikkat dağıtmayayım şu an. Önündekinden draft alırsan arkandaki geçemez seni.
İmkansız geçmesi. Hatta önündekini bile geçebilirsin abi, öyle söyleyeyim.
Evet. Bas topa dikkat et.
Chris Pereira patladı, geçmiş olsun.
Ona bela okumaya gerek yok.
<laughs> Kendi belasını buluyor zaten.
Oo, ben bas topu kaçırıyordum valla.
Slav'dan olsan geçerdim ha.
<laughs> Sen de fırsat kolluyorsun. O kadar değil. Fazladan fren yaptım yani. Mümkün değil yetişemezsin çünkü. Ama çok kaybettim.
İmkansız ya.
On your left.
Aha.
Still there.
Hakan vallahi
Clear left.
Aa geçtim.
geçti geçti.
Geldi geldi.
Clear right.
Çok iyiydi.
Well done, Hakan. Great drive. That's a podium.
Huu.
Allah geldi.
Ay, Hakan tebrik ederim ya.
Fenaydı ya.
Son turda.
Ha, ondan önceki turda geçmiştim ben. İki defa geçtim.
Uf, ya şu şurada şu hatayı yapmasam var ya, yani belki dört dört bitecek yarış. Ah be.
Sen orada kopunca draft da gitti.
Hı.
Yani draft'ı da kop draft'ı da kaybettik.
Tabii canım.
Orada biz beraber draft'ı zorlardık yani. Orada kopmamalıydın.
Kesinlikle kopmamalıydım.
Chris, what are you doing?
Bir dakika.
And the brake. What are you doing?
O değil de ikinci adam <laughs> bir anda dördüncü oldu.
Mehmet çıldırdı.
Oo, bir şey söyleyeyim mi bak.